Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum. Şimdi bugünkü videomuzun konusuna gelirsek, şurada görmüş olduğunuz çilekleri geçen hafta pazar günü dikmiştim. Gelişimini inceleyeceğiz. Ee, nasıl oldu, ne gitti, gelişme var mı, yok mu? Onları takip edeceğiz. Bakalım çürüyenimiz, kalanımız, gidenimiz var mı? Tabii ben hala sakal tıraşı olamadım. Üşengeçlik, terzi kendi söküğünü dikemez dedikleri böyle bir şey herhalde. Akşama kadar elli kişiyi tıraş yapıyoruz. Kendimize gelince bir tıraş olmaya üşeniyoruz. Neyse arkadaşlar, kanalımızın konusunu dağıtmadan ben çileklerimizde gelişim nasıl olmuş, neler yapılmış, önce size bu videoda e, tek tek göstereceğim. Daha sonrasında slide halinde günlük çektiğim fotoğrafları slide yaptım. Videonun sonunda da onu izleyebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şurada hemen bir tane çileğimiz çıktı. Hatta pardon, çileğimiz değil yaprağımız. Şöyle uzaktan bir alalım. Bu arada babam bu tarafa nane dikmiş ama nanelerin durumu çok vahim bir durumda. Bakalım ne olacak onlar. Şimdi arkadaşlar, ilk fotoğrafta çok belli olacak. Bunlar e, neredeyse şu hiç görünmüyordu. Şu ufak bir yeşil tomurcuk gibiydi. Bunlar gayet güzel boylandı. Hemen fotoğraflarda çok göze çarpan. Hatta şunun e, fotoğraflardaki e, büyüme şeklini izlemenizi gerçekten tavsiye ederim. Benim çok hoşuma gitti veya benim gözüme çok çarptığı için öyle oldu. Neyse hemen şuradan başlayalım. Şurada bir tane yaprak var. Yeni çıkan. Şu yaprak sonradan çıktı. Şuradan şey açabiliyor muyuz? Sürekli açık. Evet. Arkadaşlar şu ufak yaprak sonradan çıktı. Bu arada bu, bu ve şuradaki bunlar kökten sökmeydi. Geriye kalanların hepsi filizden alınma yapraklar. Arkadaşlar şu hala yeni bir filiz vermedi diyeceğim. Evet, şu arada görünebiliyor mu? Yeni bir filiz çıkartmaya başlamış. Sonrasında şu arkadaşta bir icraat yok ama bunlar kesinlikle verecek bir haftadır, yoksa bu yapraklar solardı. Şu sarı yapraklara gelince arkadaşlar, bunları zaten ben yanık aldıydım. Sarıydı ilk videoda da göreceksiniz. Hemen yanından şunu verdi bu. Bu vatandaş şunu verdi. Çok gayet belli oluyor zaten. Çamur bile yok. Öbürküler hala çamurlu. Evet, bu arkadaşımızın iki tane sarı yaprağı vardı. Bunlar artık tamamıyla kurudu.
Şu yaprağımız ilk fotoğrafta çamura veya yapışmış durumda ama bu vardı. Şu altındaki sonradan çıkan. Sonrasında buraya geliyoruz. Şu görmüş olduğunuz gibi yeni çıkıyor. Daha çıkımını tamamlayamadı. Şuradaki şu yaprağımız yeni çıktı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu yeni olması lazım. Şu çıkıyor. Bu yandan bunu verdi. Bu arkadaşımız hemen şunu verdi. Şu yaprağı biraz boy aldı. Şu arkadaşımız hala bir icraat yok. Böyle kaldı. Bu arkadaşımız şu yanından bir tane açtı. Bu şu ortadakini verdi. Şuradaki ortayı vereceğim diye uğraşıyor hala. Şuradaki arkadaş da hala bir görüntü yok. Yani hepsi neredeyse birer yaprak verdi. Şunun tek yaprağı vardı. Şun daha yeni açıyordu. Bunu kesmek istemedim taze bir yaprak diye. Bu da kökten sökülmüş. Arkadaşlar ben işin gerçeğinde bir hafta boyunca bunlar köke gider. Bir hafta sonrasında da yaprak vermeye başlar dediydim. Bir haftada birer yaprak vermeleriyle beni aslında şaşırttı. Tabii bu işin uzmanları var. Daha iyi bilenler var. Onlar yorum yaparsa sevinirim. Arkadaşlar şu, şu ve şu şu. Bunlar için tabii bu biliyorsunuz ilk deneme şeyimde küçük yapma hatalarımız oldu. Bunların altı delik olmadığı için fazla su kaldığında bu şekilde birikme yapıyor. İnşallah çürüme yaptırmaz. Ben üç gündür artık buharlaşır dediydim ama sanki altına kaynak açıldı. Hiç buharlaşma namına bir şey yok. Fazla kaçırdık biz bu ikisinde. Bunu da neden yaptım? Arkadaşlar az bir su koyuyordum. Şuraya kadar ıslanıyordu. Geriye kalan altı kuruydu. Ben de tüm toprak ıslansın diye suyu fazla fazla koydum ama bunlar da bayağı bildiğiniz su doldu. Artık bunun için e, yeni bir formül buldum ama onu bir sonraki videomda size görsel olarak paylaşacağım. Bunları değiştirmeyi düşünüyorum. Ama önce yirmi iki tane bir pet şişe biriktirmem lazım. Yani o iş anca haftaya kaldı. Hepinize teşekkür ediyorum. Gelin şimdi de slaytımızı izleyelim. Allah kimsenin emeğini boş çıkartmasın. Ben gelişimden gayet memnunum. Umarım size de yardımcı olabilirim bu konuda. Hem evinizde yedi veren çilek bulabilirsiniz. Benim bunlar yedi veren midir değil midir bilmiyorum. Bahçeden söktüm. Yedi veren çilek bulabilirseniz tüm yıl boyunca E, ağzınızı tatlandıracak kadar çileğiniz olabilir. Belirli aralıklarla diyorum. Arkadaşlar, e, onun dışında hem hobi olarak hem öyle kendi yetiştirdiğim çileğin tadına bakmak güzel olur diye düşünüyorum. Umarım size, size de bir şeyler katabilirim bu videoda. Dediğim gibi çok abartılı bir şey yapabilirdim ama yapmadım. Sebebi de her isteyen arkadaşın gayet rahat bir şekilde bunu yapıp kendisi kullanabilsin diye. Ee, Allah kimsenin emeğini boş çıkartmasın. Hepinizin gönlüne göre versin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve kanalıma abone olup yorum yaparsanız da beni çok mutlu edersiniz. Ben de yaptığım işlerin bir işe yarayıp yaramadığını öğrenmiş olurum bu şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.